Merhaba arkadaşlar. Bugün size Alveus marka e, M F A altı yüz yirmi yedi M modeli fırını tanıtmak istiyorum. Ben bu fırını yeni aldım. E, ben aldığımda Trendyol üzerinden aldım. dört bin iki yüz küsürdü. E, çok bilindik bir marka değil. Alırken çok büyük tereddütler içerisinde aldım ama çok şükür ki e, beni yanıltmadı ve gerçekten beklediğimin üstünde bir performansla karşılaştım. Ee, ben çok paralar verip çok e, marka alma taraftarı değilim. Muadil ürün benim için. Ee, ve yerli malı diye biliyorum sanırım. Tam bunu araştırmadım. Detaylandırırsam yine açıklama kısmına yazarım. Ee, ben alırken dediğim gibi dört bin iki yüzdü. Fiyat olarak çok uygun. Bütçe dostu. Ee, kullanım açısından da çok çok memnunum. Ee, yetmiş altı litre, iç hacmi yetmiş bir litre. Eski benim tam boy fırınımın ızgarası var. Ee, tam boy fırınımın ızgarası burada. Kendisine uydu tam boy fırınımın ızgarası. Ee, ürün açıklamalarında bir adet tepsi yazıyor. Yalnız iki tane tepsi çıktı. Tepsilerimizin de boyutu görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet. İki tane tepsi çıktı içerisinden. Ee, modlarına gelirsek sekiz modlu bir fırın. Şu fan modu. Buz çözme sanırım. Şu diğeri e, alt üst ısıtma ve fan modu birlikte. Bu alt üst ısıtma. Şu alt ısıtma ve fan modu. Şu şunu göstereyim. Ee, üst ısıtma fan modu. Şunlar da biri üst ısıtma, biri alt ısıtma. Şu modu bilmiyorum. Keşfedemedim henüz. Keşfedersem size de açıklamalarda paylaşırım. Ee, en sevdiğim özellikleri bu tuşların içe gömülüyor olması. İşte ocakta yemek yaparken rahatsız etmiyor. Ee, L C D ekranına gelelim. Bu ekranda saat bu şekilde konumlandırılmış. Burada ayarlarımız var. Çocuk kilidi aktif. Buna basarak aktif ediyorsunuz. Ondan sonra bir daha bastığımızda saat, buradaki saatini ayarlıyorsunuz. Burada da alarm tonları var. Bu birinci tonu, bu diğer tonu, Bu da bir diğer tonu. üç tane ton seçeneği var. Ben bunu daha çok beğendiğim için bu tonu kullanıyorum. E, alt kademeye geldiğimizde şuradaki işaretlere bu yemeğimizi kontrol etmemiz gerektiği zamanı ayarlayabiliyoruz. Mesela bir saatlik yemek yaptık. Yani bir saat pişecek bir yemek. Bunun yirminci dakikasında gelip kontrol etmemiz gerektiğini farz edelim. Ee, bunu ayarlayınca e, yirminci dakika, yani ayarladığınız dakika dolduğunda size alarmla haber veriyor. Şuradaki de yemeğin pişme sürecini şey yapıyor. Bakın burada bir çalar saat ikonu var. Bu çalar saatte yemek atıyorum bir saat pişeceğini yine farz edelim. Ee, bir saat ayarlıyorsunuz ve bir saat dolduğunda size yemeğin tam bir saat e, içeride kaldığını haber veriyor. Bu tarafa gelelim. Burada da derece modlarımız var. Yani dereceleri var. elli derece ile başlıyor. elli, yüz, yüz elli, max iki yüz ve max seviyemiz var. Şimdi fırınımızın iç aksamına gelelim. Şöyle. Buradan açayım. Arkada fan modu var. Izgaralar, raf ızgaramız var. Üstteki e, açıkta ama alt tarafta açıkta değil. Bu benim için büyük bir avantaj. E, açıkta olmaması alt tarafın özellikle temizlik açısından. Buradaki camı çıkabiliyor. Şuradan çekip kendinize doğru çıkartabiliyorsunuz. Çıkartıp yıkayıp tekrar takabiliyorsunuz. Ee, iç aksamı dediğim gibi iç genişliği gayet yeterli. Benim eski tam boy fırınımın ızgarası olduğunu belirtmiştim. Bu eski bilindik marka tam boy fırınların ızgarası. Bakın yerleştireyim içerisine. Gördüğünüz gibi tam boy fırın ızgaramız da oldu bu şekilde. Sesi çok fazla değil bakın. Rahatsız edici bir sesi yok. Ben çok memnun kaldım. Fiyat performans ürünü. Ee, ben kek pişirdiğimde mesela yemek pişirdiğimde yemeklerimi kurutmadı. Kekim gerçekten e, mini boy fırınlara, daha doğrusu set üstü fırınlara nazaran daha lezzetli, daha yumuşak çıktığını fark ettim. Yemek özellikle kurutmadan pişiriyor. Ee, çek, e, çok memnunum. Almak isteyenlere ta-, gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Buradaki teknik özelliklerini de biraz göstereyim, bilginiz olsun. Şöyle. Bakın gösteriyor yetmiş altı litre. Ama, e, A sınıfı bir enerjiye sahip.
Harcadığı elektrik de burada gösteriyor. İç hacmi yetmiş bir litre, toplam yetmiş altı litre. Dediğim gibi fiyat performans ürünü. Başka markalara dünya kadar para vermek yerine ben uygun muadil olanı almak istedim. Dediğim gibi beklediğimden çok çok üstünde bir ürün olarak karşıma çıktı. Çok memnunum. Daim olsun inşallah. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. İyi günler dilerim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz de çok memnun kalırım. Hoşça kalın.